Efendim merhabalar. Ne Var Ne Yok Soru Cevap kanalına hoş geldiniz. Astrolog Dolunay Karaca ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker Bey, nasılsınız?
Sağ olun hocam, sizler.
Teşekkür ediyorum, çok mersi.
Hocam şimdi tabii kritik tarihleri sizden alacağız ama önce tüm gözler İran'daydı. Cumhurbaşkanı Reisi'nin ölümü, e, suikast mi kaza mı birçok soru işareti var. E, astrolojik açıdan nasıl bir dönemden geçiyoruz ki öncesinde Slovakya Başbakanı Fico'ya düzenlenen bir e, suikast girişimi vardı.
Hı hı.
Şimdi İran neler oluyor hocam? Astrolojik açıdan neler oluyor?
Astrolojik açıdan elbette, tabii ki de.
Evet.
Şimdi e, biz zaten bir akrep dolunayı yaşadık e, hemen yirmi dört Nisan'da ve bu dolunayda e, Plüton'dan dik açı vardı. Plüton da e, işte bu tarz suikastları, e, bu tarz e, baskı yaratan, manipüle eden, şüphe uyandıran durumları anlatan bir gezegen, zorlayıcı bir gezegen, çok malefik bir gezegen. E, ve e, İran'ın da dip noktasına düşüyor. İran'ın tepe noktası, liderleri e, ve yöneticileri ilgilendiren nokta Boğa burcu. on altı Mayıs'ta Uranüs tam da Algol derecesinde e, İran'ın tepe noktasından geçiyordu. Algol derecesi neden kötü? Aslında Medusa'nın gözyaşı olarak adlandırılır. Hani kadınların kadınlarla ilgilidir. Kafası koparılan veyahut da işte e, idam edilen, kadına şiddetle ilgili bir e, durumu anlatan bir yıldız, Algol, kötücül bir yıldız. Tam da o noktadan geçiyordu on altı Mayıs günü. E, ve Uranüs suikastlarla, öngörülemeyen, gerçekten beklenmedik olanla ilgili. Tabii ki biz burada suikast midir, kaza mıdır vesaire bilemiyoruz net olarak. Bunu söylemek bize düşmüyor. Fakat astrolojik olarak şüphe uyandıran, evet suikast içerebilen, baskı yaratan, manipülatif durumların ve kazalarla, belalarla ilgili durumların ortada olduğu apaçık. Özellikle Koç terazi tutulmaları Marsiyen olduğu için ve Mars da ısıyla, yangınla, metallerle alakalı olduğu için zaten bizim için savaş ve e, bu yangın konusu iki bin yirmi dördün teması. Biz bunu sene başından beri hep söylüyoruz. Yani Marsiyen bir yıldayız, savaş yılı, işte savaş olacak mı, barış mı olacak, yangın mı vesaire, bunlarla ilgili bir senedeyiz açıkçası. Zaten e, helikopterde yanarak e, zannediyorsam ki infilak oldu.
Evet.
Öncelikle tabii ki Allah'tan rahmet diliyorum tüm ölenlere, e, Cumhurbaşkanı'na, Dışişleri Bakanı'na ve uçak şey helikopterde bulunan herkese. Fakat e, gerçeğe bakıldığında Cumhurbaşkanı Reisi'nin normal şartlarda e, çok da sevilen bir insan olmadığını e, ve e, daha önce pek çok can yaktığı söylemleri var.
Buyurun hocam.
Hatta halk sevindi biliyorsun ki. Hani hiç kimsenin ölümüne sevinilmez ama e, burada halk kendini tutamayıp sevindiğini de biliyoruz. E, Allah'tan rahmet dileyelim e, ve ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki bu üçüncü Dünya Savaşı'na doğru e, evrimleşen bir e, kategorideyiz artık maalesef ki. Ve Orta Doğu çok karışık.
Dolayısıyla bu bir suikast da olsa, kaza da olsa İran buna kaza demeyecektir. Çünkü o şüphe ve kuşku bir kere onların içine düştü ve İran egolu bir ülke. Yani egolu derken İran'ın halkından tabii ki bahsetmiyorum. Tabii ki yöneticilerden bahsediyorum. Hani intikam duygusu olan, altta kalmak istemeyen, e, dolayısıyla hiçbir şüpheye ve hiçbir e, kaosa e, mal vermeyen bir ülke. Yani aa evet bu kazaymış deyip geçmeyeceklerdir. Bunun bir geri bildirimi olacaktır diye düşünüyorum maalesef.
Hmm.
Önemli tarihlere gelecek olursak Mars Koç burcunda kırk gündür. kırk gün sürüyor Mars'ın transiti. kırk gün boyunca zaten bu ateşler, yangınlar ve savaş atmosferini gösterdi bize. Sonrasında hani rahatlanır mı acaba? Boğa burcuna geçişi var çünkü. Maalesef rahatlanmayacak, hatta daha kötü olabilir. Neden? Çünkü Plüton Kova burcunda ve bir dik açı yapıyor. Kova ve Boğa. İkisi birbirine dik açı yapan e, burçlar olduğu için ve iki malefik gezegenin dik açısını deneyimleyeceğimiz için özellikle Haziran'ın e, üçü, onu, on altısı çok kritik tarihler olarak görüyorum ben.
Ne, ne olabilir hocam orada daha da kötü olacak derken işte bu videoyu çektiğimizde biz yirmi iki yirmi üç Mayıslar gibi düşünelim. Mayıs sonuna kadar nasıl geçireceğiz? Yani hani İran'da mı bir şey olacak? E, Türkiye'de de seferberlik e, kanunu dün resmi gazetede yayımlandı. Bir düzenleme içeriyor elbette ama insanlarda şunu uyandırdı. Ya e, acaba peş peşe bir şeyler oluyor, Türkiye'de önlem mi alıyor diye herkes merak ediyor. E, astrolojik açıdan o üç, on ve on altı Haziran'da ne olabilir? E, beklenti nedir ve Mayıs sonuna kadar nasıl öngörüyorsunuz?
Şimdi e, bir kere İkizler Burcu'nda bir stelyum oluşacak üç dokuz Haziran haftası. Stelyum demek yoğunluk ve baskının İkizler Burcu'nda olduğunu gösterecek. Yani Boğa Burcu'ndaki artık gezegen toplaşması İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler de biraz bilgi kirliliği, sosyal medyalardaki böyle yüzeysel bilgiyi her duyduğumuza inanmamamız gereken, e, havada kalan söylemleri aslında anlatıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla evet önlem alınsın mı? Evet tabii ki alınsın ama Türkiye'yi içeren bir durum olacağını düşünmüyorum. Ee, bir geri bildirimin İran tarafından olacağını düşünüyorum diğer ülkelere karşı.
He.
Yani İran kendi savunmasını e, ciddi bir şekilde alacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Peki bu üç Haziran, işte on Haziran gibi yerlerde bir depremsellik, toplumsal olaylar, bu tip tehlikeler var mı?
Depremsellik olayı on on altı Haziran haftasında var. Özellikle ayın on altısı ve on yedi Haziran tam da Mars ve Plüton dik açısı kesinleştiği vakit iki derecede. Mars iki derece e, Boğa burcunda olacak. Plüton da iki derece Boğa burcu, şey Kova burcunda olacak. İşte orada iki sabit yıldızdaki dik açı e, bu depremsellik olayını evet tetikleyebilir. Var yani gökyüzünde böyle bir denge, e, böyle bir durum söz konusu maalesef.
Hocam peki bu İran Cumhurbaşkanı'nın ölümündeki o astrolojik dizilim artık neyse siz biliyorsunuz.
Hı hı.
Onu bir daha görecek miyiz? Öyle bir şey var mı? Acaba mesela Slovakya Başbakanı'na da bir şey düzenlendi. E, o kapsamda bir şey bir daha görüyor musunuz astrolojik olarak? Yani mesela şu ayda tehlikeli bir ay deyince ha, görmüyorum.
Şu an için görmüyorum, hayır. Şu an için görmüyorum. Yani on altı Mayıs'ta Uranüs Algol derecesindeydi ve şu an için tekrar bir bunun görünmesi yok. Fakat savaş bazında, yani bir geri bildirim, geri saldırı, geri suikast bazında İran'ın yapacağı atraksiyonlar evet var. Yani hani sinek de küçüktür, mide bulandırır. Kaza mı, suikast mı? Hani bu sorunsal onu ilgilendirmiyor. O artık bunu bir suikast olarak görüyor zaten.
Hmm. Peki hocam e, tabii bu süreç içerisinde Kasım'da Amerikan seçimleri var. E, bu yaz sıcak geçecek diyebilir miyiz? Yani işte İran'da yaşananlar, İsrail'de maalesef o mevzu devam ediyor, soykırım devam ediyor. Bir yanda Amerika seçimleri var. Rusya-Ukrayna devam ediyor. Ee,
Bu tutulmalar aslında Eylül'de, on sekiz Eylül'de ve iki Ekim'deki tutulma dönemi gerçekten önemli sevgili Türker. Çünkü bu tutulmalar birçok şeyin kaderini belirleyecek. Kadersel tutulmalar çünkü bunlar gökyüzünde. Ve ilk ayağını zaten Mart sonu ve Nisan başında yaşamıştık. Şimdi ikinci ayak on sekiz Eylül ve iki Ekim'de olacak. Hatta iki Ekim'deki tutulmada önemli bir liderin kaybı diye ben seninle katıldığım televizyon programında da söylemiştim.
evet.
Ve burada riskli ülkeler olarak İran'ı ele aldık. Efendime söyleyeyim İspanya, Almanya ve İngiltere'yi ele aldık özellikle. Dolayısıyla bunlarla ilgili problematik durumlar tekrar bu iki Ekim tutulmasında evet gözler önüne serilebilir.
Hı hı. Peki hocam e, önümüzdeki günlerde Türkiye açısından nasıl bir dönem bizi bekliyor?
Türkiye açısından özellikle Eylül gayet güzel geçecektir. Eylül'de Türkiye için yükseliş var. Eylül'de pek çok ülkeyle anlaşma hem yani jeopolitik konumundan dolayı hem de yaptığı e, bir takım çalışmalardan dolayı, teknolojik ve dijital çalışmalardan dolayı yükseliş görüyorum ben Türkiye için Eylül ayında.
Hmm. Hocam e,
Çünkü Türkiye'nin tam tepe noktasında olan bir tutulma, ay tutulması Balık burcunda.
ha.
Türkiye'nin tepe noktası da balık olduğu için e, Türkiye çok daha öne çıkacak hem liderleriyle hem yaptığı çalışmalarla çok daha e, böyle etkin bir pozisyonda olacaktır.
E, şu tarih dediniz ya üç Haziran, on Haziran bu tarihler kritik dediniz. Şimdi özellikle izleyicilerimizden şöyle sorular geliyor. İşte bu tarihlerde ritüel var mıdır? Ne yapmalıyız? Korunmak için ne yapmalıyız?
Hı hı.
Ya da bize fayda sağlaması için ne yapmalıyız?
Şimdi, e, şimdi şöyle söyleyeyim, hemen yirmi üç Mayıs'ta yani Perşembe günü bir dolunay gerçekleşecek Yay burcunda. Bu dolunayı bence kullanmalıyız üç Haziran'dan önce. Bu dolunayda mesela ben şöyle bir ritüel yapacağım kendi adıma. Yapmak isteyenler de yapabilir. Ee, bir bardak suyu ay e, ay ışığına tutuyoruz. Yani balkona, pencere önüne vesaire. Niyetlerimizi, temennilerimizi, sağlık, mutluluk, huzur, e, olumlu anlamdaki niyetlerimizi, tabii ki kimsenin kötülüğüne değil, asla değil. Çünkü e, kötülük düşünen kötülük bulur, iyilik düşünen iyilik bulur. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Bu manada iyi niyetlerinizi söyleyip ertesi sabah e, bu suyu içmenizi tavsiye ederim. Benim ritüelim bu olacaktır.
Ama ben bunu ilk kez duyuyorum böyle bir şeyi. Değişik bir şeymiş.
Evet, ay ışığını görecek, o dolunayın ışığını görecek o su ve o suyu içeceksiniz.
E, hocam dolunaylar da genelde sıkıntılıdır hani, öyle biliriz biz, bilmiyorum ya da ben sizlerle yayın yapa yapa öyle e, görüyorum.
Seslidir, evet. Doğru.
E, <laughs> bu yay dolunayı mı dediniz hocam?
Doğru. Yay burcunda dolunay, evet.
Yay burcunda dolunay var. Hani mesela Başak dolunayında mı Aslan dolunayında mı depremsellik etkiler fazladır gibi şeyler vardır. Genel söylemler.
Evet, evet. Şöyle e, sabit burçlarda, sabit burçlarda ama tabii ki sadece Aslan dolunayı olması yeterli değil.
Yay dolunayında mesela ne oluyor?
Orada diğer gezegenlerin de mesela işte Uranüs'ün de etkin bir pozisyonu varsa, Plüton'un da etkin bir pozisyonu varsa sabit burçlar depremselliği veriyor. Mesela şimdi bu Mars ve Plüton arasındaki dik açı sabit burçlarda. Boğa ve Kova ikisi de sabit burç. Mesela Yay için böyle bir durum söz konusu değil. Yay değişken bir burç çünkü.
Anladım. Ama yine de bir dolunay olduğunda insanlar bir gerginlik olabilir herhalde, değil mi?
Gerginlik olabilir, bir uykusuzluk, bir stres, evet olabilir. Çünkü ay ve güneş karşıtlar. Dolayısıyla bir gerginlik teması ortaya çıkarıyor ve ayın en parlak olduğu dönemler, bir sonuç, netice aldığımız dönemler, hiçbir şeyin saklanamadığı, aslında sırların ifşa olacağı bir süreç dolunay sonrası. Dolayısıyla mesela bu yirmi üç Mayıs'tan sonra, özellikle yirmi beş Mayıs sonrası bir takım konular açığa vurulacaktır. Mesela işte bu suikast mıydı, kaza mıydı veya işte kendimizle ilgili kişisel hayatlarımızda bile sır olarak, belirsiz olarak duran şeylerin neticesini alacağız, netleşecek.
Peki hocam burada e, burçlara geçmeden önce ekonomide nasıl bir dönem bekliyor?
Hı hı.
Altın yükseldi tabii öncesinde, sonra bir ufak düşüşe geçti.
Hı hı.
Dolar e, geriliyor gibi. Ekonomik olarak nasıl bir öngörünüz var?
Ekonomik olarak açıkçası altın düşmeye devam edebilir veya stabil kalabilir diye düşünüyorum. Borsada hareketlenmeler olabilir. Borsa yükselişe geçecektir diye düşünüyorum. Aynı zamanda emlak piyasasındaki düşüş de devam edecektir.
Hocam şampiyon kim olacak diye soracağım ama o biraz tehlikeli bir soru.
Bak bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ben bir spor kanalında da yorum yaptım.
Ve dedim ki ya ben nasıl oluyor da Fenerbahçe şampiyon olmuyor inanamıyorum. Çünkü gökyüzüne göre Fenerbahçe şanslı.
Allah Allah.
Ve on dokuz Mayıs'taki e, derbide de Fenerbahçe'nin yeneceğini düşünüyorum ben dedim. E, ve bir kaderi etkileyeceğini düşünüyorum. E, açıkçası evet hala çok zor görünüyor belki ama gönlüm Fenerbahçe'den yana, ne yalan söyleyeyim. Başkan olarak da Aziz Yıldırım'dan yana. Ne yalan söyleyeyim. <laughs>
Hocam benim de gönlüm ikisinden, hem e, Aziz Yıldırım'dan yana dediğiniz gibi hem de Fenerbahçe'den yana. Galatasaraylı dostlarımız kızmasınlar, sadece latife yapıyoruz.
Artı Mourinho'dan yana.
Mourinho'dan yana. <laughs> Ama astrolojik olarak herhalde Fenerbahçe daha iyi gözüküyor ama yani Galatasaray herhalde buradan şampiyonluğu kaptırmaz.
Kesinlikle Fenerbahçe daha iyi görünüyor ama maalesef futbol da çok kirletiliyor ee, ve e, futbol açısından da e, çok fazla entrika dönüyor. Yani bu beni üzüyor açıkçası.
Çok.
Normal şartlarda gerçekten şu an Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu kutlamamız gerekirdi.
Galatasaraylılar kızacak hocam muhtemelen yorumlarda şimdi.
Ama ne yapalım? Geçen sene Galatasaray'ın şampiyon olacağını söyledim ben. Yani ben ortada durmaya çalışıyorum. Her şekilde.
Eyvallah.
<laughs>
Hocam peki burçlar nasıl etkilenecek? Burçları dinlemek isteriz sizden.
Burçlar yarınki dolunaydan nasıl etkilenecekler? Koçlar özellikle yayıncılık alanında etkileniyor. Ee, yayıncılık, medya ve hukuksal konularda etkileniyor. Hemen kısa kısa geçeceğim bunu. Çünkü kendi YouTube kanalımda derin derin uzun uzun anlattım. Ee, ve kendi bildiğinden şaşmaması gerekiyor koçların bu süreçte. Arkadaşlıklardan destek alacak. Bu arada bu dolunayda Plüton'dan destek var. Yani değişim ve dönüşüm dolunayıdır aslında isimlendirmemiz gerekirse bu dolunayı. Ee, Boğa burçları ortak gelir hanesi, vergi, kredi, nafaka, bankacılıkla ilgili, bankalarla ilgili, faizler vesaire gibi konularda güzel e, gelirler elde edebilirler bu dolunayla birlikte ve iş konusunda da gene güzel destekler alacaklar. Böyle bir e, boğa, boğa burcu böyle bir dönemden geçiyor. Manevi yönden iyilik, sadaka ve şükür enerjisini çalıştırmaları gerekiyor boğa burçlarının. Çünkü güzel kazanımlar elde edecekler ve bunun yardımını, nafaka şeyini vermeleri gerekiyor, sadakasını. Parasal anlamda boğa burçları gayet iyi. İkizler olarak zaten ilişkiler hanesinde deneyimleyecekleri için yay burcu dolunayını ilişkilerde güzellikler var. Artık pazar gününden itibaren Jüpiter İkizler burcuna geçecek ve bir yıllık süreçte ikizler çok şanslı her anlamda. Artık ikizler, yaylar, başaklar ve e, bir saniye balıkların dönemi olacak yirmi altı Mayıs'tan itibaren.
Hmm.
Gene terazi ve kovalar da nasibini alacaktır hava grubu olaraktan. Yengeç burçları özellikle sağlık konusunda sonuç alacaklar. Yükselen yengeçler sağlıkla ilgili bir netice alacaklar. Ben de yükselen yengeç olarak sağlıkla ilgili bir takım e, belirsizliklerden geçiyordum. Çok şükür belirlenmeye başladı. Aynı zamanda bazı yengeçler için de günlük rutinlerini tekrar düzene koyacakları. Çünkü bir kaos oldu şu anda yengeçlerde. Yani işleri karıştı, günlük yaşantıları karıştı. Hepsini bir düzene oturtma yirmi üç Mayıs'tan sonra tekrar rutinlerini yerine getirme dönemi. Çünkü şu an karışıklar.
Gerçekten çok karışmış olacaklarını düşünüyorum. Öfkelerine yenik düşmemeleri gereken de bir süreçten geçiyorlar. Bir anda tüm bu kaosun içinde öfkelenebilirler. Buna dikkat etsinler. Sevgili aslanlar özellikle eğlence, arkadaşlık ve hayatın keyifli yönlerinde yaşayacaklar. Hep yani hayat böyle iş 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 değil. Biraz eğlenmek, biraz rahatlamak, biraz gerçekten belki sevdiği insanla ufak kaçamaklar yapıp bir yerlere gitmek. Buna ihtiyacı var aslanların. Aslanlar da yoğun bir tempodalar çünkü. Özellikle bu Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte tempoları daha da yükseliyor. O yüzden yirmi altı Mayıs'tan önce şöyle bir e, ara bulursanız bir yerlere gidin sevdiklerinizle diyorum aslanlara. Sevgili Başaklar için ailevi konularda önem kazanıyor. Ailevi konularda netleşme durumları söz konusu. Gene emlak, e, emlakla ilgili alım, satım gibi konularda da bu dolunayı değerlendirebilirler. Aile içinde bazı sırlar varsa bunların netleşeceği, bazı e, bilmedikleri, hiç daha önce duymadıkları konuların açığa çıkacağı bir süreç olacak. Risk almak için iyi bir süreç değil yalnız. Hani böyle yatırım araçlarını kullanmak için iyi bir süreç değil. Sadece ev emlak piyasası olarak iyi bir süreç Başaklara.
Peki.
Terazi burçları. Sevgili teraziler, özellikle iletişim, yayıncılık, pazarlama ve sosyal mecralarda biraz daha yaptıkları tanıtımlar, biraz daha işlerini reklamlamak, pazarlamak gibi durumlara ön plana almalılar diye düşünüyorum açıkçası. Baskıcı kişiler bu dönem onları yorabilir çünkü terazi genelde naif insanlardır, arabulucu insanlardır. Baskı yaratan dominant kişilerden uzaklaşmalarını tavsiye ediyorum. Akrepler de gene maddi anlamda aynı boğalar gibi şanslı olacaklar. Maddi destekleri özellikle aileden yakalayacaklar, ev emlak konularından yakalayacaklar ve işlerini büyütüp iş konusunda eğer memnun değillerse sektör değiştirmek, işlerine e, güzel ortaklıklar bulmak, e, güzel böyle piyasada e, ne bileyim geri bildirimler almak açısından akreplere iyi gelecek bir dolunay bu. Bazen sıfırdan başlamaları gerekiyorsa korkmamaları lazım. Yani hani e, ya ben tekrar nasıl sıfırdan başlayacağım sorunsalından çıkmaları lazım. Gerekiyorsa o kabuklarından sıyrılmaları gerekiyor. Yay burçları zaten başroldeler çünkü e, yay dolunayını deneyimleyeceğiz. Dolayısıyla her şeyin aşırısından uzaklaştıkları müddetçe aslında yaylar çok keyifli zamanlar yaşayabilirler, çok güzel kararlar alabilirler. Kendileriyle ilgili, ilişkileriyle ilgili, iş ve sosyal yaşantılarıyla ilgili güzel başlangıçlar yakalayacaklar. Oğlak burçlarına gelecek olursak oğlaklar biraz strateji yapmalı. Böyle bir dönemden geçiyor. Biraz inziva, biraz arka planda kalıp kendi başına düşünmeli. Çünkü on ikinci evinde arka plan görünmeyen alanında, düşmanlık alanında yaşıyor açıkçası dolunayı. Yani burada çok da böyle beklemediği kişilerden düşmanca tavırlar görüyorsa şaşırmasın. Olaylar ve kişiler insanları bazen değiştirebiliyor çünkü. Akışına bıraksın biraz, hayat onu nereye götürüyorsa o yönde meyil alsın. Her şeyi de organize etmeye, her şeyi disipline etmeye çalışmasın.
Kova burçları arkadaşlıklarda yaşayacak dolunayı. Sosyal çevrelerinde bazı kişileri onların da elimine etmesi gerekiyor. Ee, ve buna kendi karar verecek. Hani kova burçları arkadaşlıklarını aile gibi görür. Ama herkes ailemiz değildir maalesef. Ee, bu manada da aslında bazı kişilerle yol ayrımına gelmiş bulunuyor kova. Gerek iş yaşamında gerek arkadaşlık yaşamında. Balıklar ise kariyerinde çok güzel bir yükseliş bekliyor. Güzel bir teklif olabilir. E, sürpriz bir teklifle yepyeni bir başlangıç yapabilir. Sorun sadece başlayabilmekte. Hani hep düşünüp düşünüp başlayamama modu vardır bazen balıkların. Bu dolunayla birlikte, ateş elementi dolunayla birlikte artık inisiyatif alıp başlangıç yapmalı diyorum. Evet, benden bu kadar sevgili Türker.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. Görüşmek üzere gene.
Sağ olun hocam. Görüşmek dileğiyle. Efendim Dolunay Karaca bizlerle birlikteydi. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.